Kızlar günaydın. Bir kahve içmek çok isterdim ama sütüm yok. Çıkıyorum. Şurada çikolatamı alsam kendime. Dün bahsettiğim rujdan sürdüm. Başka hiçbir şey yapmadım. Hazırlandım. Şu çikolatayı götüreyim. Meloş'un bana getirdiği çikolata Almanya'dan. Neden olmasın? Şimdi ben dün <laughs> şuna kaşar peynir, kaşar rendelemiştim. Onu da pila şey e, bulgur pilavı diye karıştırıp getirmişim. Yani bunun içinde kaşar var. Dün bunu kayınvalideme verdim. Geldikten sonra sahilden kayınvalidem kapıyı açtı, dedi kızım bunu götür, ben kaşar yemiyorum dedi. Ha makarna, o makarna zannetmiş rendelenmiş kaşarı. Spagetti. Öyle bir karışıklık oldu yani dün. O yüzden şimdi kaşarı geri götürüyorum dükkana. Yusuf'un motor anahtarı, Yusuf'un dükkan anahtarı, evin anahtarı. Benim bütün anahtarlarım bir anahtarlıkta zaten. Şurada yatan tosbağacık gece babasıyla uyudu. Çünkü Netflix yaptılar. Ben de dedim ki ben gidiyorum salonda yatıyorum. Salonda mis gibi yattım. Pencereyi açtım, buz gibiydi. Sabaha karşı mı gece mi artık kalktım, geri kapattım. Klima falan yok artık. Akşam bile yok. İşten geldikten sonra yakıp açıyorum. Şu kilit beni deli ediyor. Gerçekten. Şurası takılıyor. Yusuf'a kaç kere diyorum ki aşkım ikinci kilidi tak, kapatmana gerek yok. Neyse hadi gidelim. Telefonumuzu aldık, şarjımız bende. Bugün beyazlar içindeyim. Beyazı bana yakıştırıyorsunuz. Ben de seviyorum beyaz giymeyi. Bunlar gene çiçeklerimin üstündeler. Bak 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 bak. Sen var ya sen yaramazsın. Çikolatamı aldım, kaşarımı aldım. Yusuf diyor bekle beraber gidelim. Ne beraber dedim, aşağıya kadar beraber ineceğiz. Herkesin artık motoru var. Ben gidiyorum dedim. Bismillah günlerden pazartesi hayırlı bir hafta diliyorum hepinize. Şeyi aldım da halı, sahil halımı, plaj halım. Şu anahtarımı da bir bulayım da gidelim. Dükkanı açalım. Saat sekiz, şey dokuz yirmi civarı. Selamünaleyküm dükkanı. Şimdi kızlar e, yorumlarda Feride ile ilgili sorular çoğaldığı için e, kısacık bildiğim kadarını söyleyeyim. Çünkü ben Feride neden vlog çekmediğini bilmiyorum, sormadım. E, biz Feride ile dün konuştuk. E, yirmi ikisinde bileti geliyor. sekiz gün sonra burada olacak Allah'ın izniyle.
Ee, geldiği zaman görüşeceğiz. Yani çocuklar nasıl, işte ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Sadece bunları konuştuk. İnanın ben ona neden vlog çekmiyorsun ya da soruyorlar diye sormadım. E, sormalı mıydım onu da bilmiyorum. Yani konumuz hiç YouTube'a gelmedi açıkçası. Ama hali keyfi yerinde. E, çocuklar da iyiymiş. Bir sorun yok. Hatta özlemiş bizi. Ben de dedim biz, biz de seni özledik. Hani falan filan geldiğinde program yapalım, görüşelim. Yani Feride ile ilgili durum bu. Biz şimdi onunla kız kardeş, kuzen, kız kardeş değil de hani kuzen olduğumuz için, kız kardeş değil derken şey yapmayın, şey algılamayın. Kuzen olduğumuz için ee, onunla sadece akrabalık, aile, kardeşlik bağımızdan dolayı sadece o konuları konuşuyoruz. Yani ben onunla sohbet ettiğimde neden vlog çekmiyorsun ya da şöyle böyle hiç aklıma gelmedi. Onu demeye getiriyorum. Yani ne demek istediğimi anladınız. Ama iyi, bir sorun yok, bir aksilik yok. Çok şükür bir hastalık, bir şey yok yani. Ondan dolayı merak etmeyin, onu söyleyeyim istedim. Şimdi hemen çayın suyunu koydum. Gidiyorum hemen dış kapıları açacağım. Şu aradaki e, geçitlerini, şeylerini kaldıracağım. Koltuklarını falan. Bugün birazcık kaşlarımı doldurdum. Cırcır böceği de beni buldu, bağıracak. Bu beyaz elbisemi giydim bugün. Yani birazcık dikkatli çalışmak lazım beyaz giydiğimiz zaman ama bu yaz pek fazla giymediğim için dedim ki hadi yaz çıkmadan giyeyim şu elbisemi. Seviyorum, ben de seviyorum bu elbiseyi. Ama diğerleri kadar çok çok rahat değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Saçıma da bir topuz yaptım, tamamdır. Beni bile o kadar rahatsız ediyor ki bu ses, sizi hiç düşünemiyorum. Şu emanet alıp geri getirdiğimiz yanlışlıkla peyn kaşarımızı geri dolabımıza koyalım bakalım. Hemen ben bir mantıya bakacağım. Çünkü e, mantıya oturacak mıyım, oturmayacak mıyım ona göre program çizeceğim. Heh. Mantıları var. Mantı var ama büyük mantı biraz az var gibi. Yeter mi bilmiyorum. Ekmek var. Annem dünden bana yazdı zaten ekmek alma diye. Ekmek dolu. Ha, tamam, buraya da yapmadık. Evet, burada da var mantı. Dün gelinim yapmış herhalde. Dün gelinim yine yardıma geldi. Haydi ben çenem düşmeden şuraları bir toparlayayım, açayım. Sonra gene konuşuruz sizinle. Çaycıdan bugün hiçbir şey anlamadım. Ne ışığı yanıyor, ne kaynatıyor, ısınıyor ama inşallah bozulmamıştır. Şimdi Yusuf peynir, tereyağı, bal istedi. E, fırına gitmiş, tayini çörek ve ekmek getirecekmiş kahvaltıya. Benden de biraz tereyağı, biraz bal, biraz peynir ve zeytin istedi. Oy anam oy.
Bizimkiler geçen marul almışlar da. Marul çok çabuk gidiyor. Tanesi otuz liradan alıyoruz burada. Bilmiyorum yaşadığınız ilçelerde ne ne kadar ama Türkiye'nin en pahalı şehirlerinden biri Antalya. Daha doğrusu Antalya derken bu işte Kemer, bu e, tatil bölgeleri. Öyle söyleyeyim. İnanın gerçekten e, her şeyin en pahalısını biz yiyoruz. Aslında her şey, herkesin yediğinin aynısını yiyoruz ama daha fazla ödüyoruz diyeyim. Anladınız siz ne demek istediğimi. Şimdi bakayım bulaşık makinesi ne durumda? Hı. Bulaşık makinesindekiler temiz. Bunlar boşaltılacak ama şimdi değil. Önce bir kahvaltı hazırlayayım. Şu kaplardan lazımdı. Onları aldım. Annem yine zaten geç gelir. Ben dün ona da söyledim yani. Yoğunluk olmuyor sabahları. Vücudunu dinlendir. Böyle düzen şimdilik iyi gidiyor. Akşam çalışıyor. Ben sabah çalışıyorum. Şuraya yarım kalıp peynir çıkaracağım. Çünkü sürekli büyük kalıp peyniri çıkaramıyoruz. Aşağıda olduğu için üstüne malzeme falan konuluyor. Altta kalıyor. Böyle çıkarıp bölüp burada gözlemeye falan kullanıyoruz. Annem bu peyniri çok beğendi. Sütaş'ın peyniriymiş. Ben hiç beğenmedim. Ama annem herhalde tarifler için güzel oldu demek mi istedi acaba? Gözleme için böyle kırılıyor falan. Gram yağı yok. Gram. Gram. Yani lor peyniri yiyormuş gibi. Ben Yörükoğlu'ndan aldığımız şeyi çok seviyordum. E, peyniri. Kırıntı peynir vardı ya kızlar. Kırıntı peynir. O kırıntı peyniri o kadar da sipariş verdim. Yok abla, yok abla, yok abla deyip durdu, getirmedi adam bir daha da. Ama şey diye tahmin ediyorum. Büyük yerlere dağıtıyor toptan. Bize bir tane iki tane tenekeyle uğraşmıyor. Teneke dediğimizde kızlar kaç kiloluktu? beş kiloluk muydu? on kiloluk muydu? Küçük bir şey değildi yani. Neyse. Ee, yaptığım işlemi görün. Alayım sizi bu tarafa birazcık. Ulan ne yapıyorum biliyor musunuz? Alta biraz tereyağı. Ay bu çok oldu. Çünkü ben yemeyeceğim. Yusuf yiyecek sadece, tahinli çörek istedim ben ondan. Şöyle. Üzerine de birazcık bal konduruyorum. O öyle ekmeğini sürüp yiyor. Aras da böyle seviyor. Aras gelmedi bugün yine. Yarın on beş Ağustos ve e, Aras'a tarih vermiştim on beş Ağustos'ta seni şeye götüreceğim diye. Götüreceğiz diye Dolusu'ya babasıyla. Aras da tarihleri telefon kullandığı için sürekli takip ediyor. E, ve bugün on dört, dün on üçüydü.
Valla verdiğim sözde durmak zorundayız. Bana sorsanız hiç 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 istediğim bir şey değil. Saçımın topuzu bozulmuş ve bir tuhaf duruyorum. Bana sorsanız hiç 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 istediğim bir şey değil. Ne havuza gitmek, ne o kadar parayı harcamak, ne o kadar güneşin altında bütün gün suda kalmak. Ama çocuk işte. Dedim ya hani e, okul tatilinde bir yere götürememiştik. Onun iki tane seçeneği var. Daha önce bir Luna Park istedi. Bir de havuz istedi. Bir de dolu su istedi. E, Luna Park'a götürdük. Havuza da götürdüm ben. Hani bir saat de olsa en azından gönlü geçti, götürdüm. E, dolu su en şeydi, en zor olandı. Hem maddi olarak hem de zaman olarak çok fazla zaman lazım. Sabahtan girip akşama kadar. Ondan dolayı dün annemle de konuştum. Annem dedi kızım götür çocuğunu o zaman dedi. Ben yarın dükkanı açarım dedi. Yarın yani salı on beş Ağustos ve e, on beş Ağustos aynı zamanda e, Zafer Bayramı. Hem öyle de güzel bir özel güne denk gelmiş olur. Zafer Bayramımız. Ee, öyle yani yarın. Bugün Yusuf şey yapacak. E, onun rentekarcı arkadaşları, komşuları var ya şeyde, pasajda. Onlara fiyat soracak. Eğer onlar bilet satıyorlarsa onlardan alacağız. Yok şey değilse internetten bakacağız ya da kapıda girişte ödeyeceğiz. Öyle seçeneklerimiz var ama hangisinden daha avantajlı olur bilmiyorum. E, Melekler buradayken Melek'le götürmek istedik çocukları ya da Melek dedi ki ben götüreyim hani sen gelemiyorsan falan. Biliyorsunuz o dönemler çok yoğun çalışıyordum, gidemedim. E, şimdi o zamanlar bilet baktığımızda fiyat neydi? dört yüz elli lira yetişkin, üç yüz elli, üç yüz, üç yüz galiba çocuk. Ee, şimdi biz iki yetişkin bir çocuk düşünüyoruz. dokuz yüz lirayla üç yüz, bin iki yüz lira sadece giriş ücreti. Yanlış hatırlamıyorsam bu arada ya, yani bir tık uygun ya da bir tık pahalı da söylemiş olabilirim. Onu da özellikle söyleyeyim. Yani öyle, yarınki programımız öyle, hiç istemiyorum. Aslında bana kalsa evde dinleneyim. Ama çocuk işte yani bir kere söz verildi. Bu yaz tatilde ne yaptın ee, diye sok, okulda sordukları zaman her sene istiyor. Dolu suya gittim. Geçen sene götürdü onu amcası gil. E, büyük amcası gil, Yusuf'un amcası. O bu sene <clears throat> bizimle de istiyor. Bakalım. Zaten bizimle istemese bile başka seçeneği yok. Nasıl gidecek, kim götürecek? Ah. Yusuf mu geldi? Bir ses duydum sanki. Yok. Ben açılışımı yaptım. Bütün dükkanı, her şeyi yerleştirdim, düzenledim. Masa örtülerinden tutun da ee, şeye kadar, minderlere kadar. Sadece şu uzun bar masasının tozu alınacak. Bir de küllükler dağıtılacak. Bu topuzum benim bozuldu. Şimdi sinir oldum. Ne güzel topuzla gelmiştim sabahleyin. Bir radyo açalım.
Şununla döndürüyorum. Bakın göstereyim. Şimdi şurası ısınıyor ya. Bunun e, şeyi vardı. Düğmesi vardı. Düğmesi sıcak olduğu için eridi. Ve e, söyleyin adını. Eridiği için bu şekilde de ısınıyor bu metal ve parmağımızı yakıyor. Sabah yaktı mesela benim elim. Bunu bu şekilde, ama bu buraya bir küçük bir kerpeten gibi bir şey lazım. Görüyor musunuz yaptığım işlemi? Yani düğmesi şu anda yanıyor gibi duruyor ama e, yani aşırı sıcaklık vermiyor. Bakalım kaynayacak mı inşallah. Şu menüleri de koyayım. Mutfakta bir işim yok, mantı işim de yok. Sadece mantı şeylerini siz söyleyin adını. Tepsilerini poşetleyeceğim. İki de çatal koyayım. Yusuf gelene kadar şu bulaşık makinesini boşaltayım da. En azından o işim aradan kalksın. Hala helikopterler uçuyor. Yangın söndürüldü diye biliyorum ama ne helikopteri bilmiyorum, bakayım. Ha, yok, yangın helikopteri değilmiş. Şükür Allah, Allah'ım korusun ya Rabbi. Yangınlar bu sıcaklara çok tehlikeli oluyor. Yusuf geldi, kahvaltımızı yaptık. O gitti. Çayımızı falan da içtik. Çay demlendi. Şeyini çevirdi. Demek ki erkek gücü lazımmış. Çevirdi. Çaydanlığı ben yapamıyordum bir türlü. Zorlanıyordum. Ee, ışığı yanmıyor diye korktum. Bozuldu mu acaba diye. Yusuf onu halletti gitti. Ama e, oraya dedi bir an önce ya bir düğme ayarlamak lazım ya da dedi yoksa dedi kireçlenir kalır. Çok fazla döndürmezseniz kireçlenir kalır, bir daha da çeviremezsiniz dedi. O yüzden oraya ya bir düğme ya da dedi şey küçük kerpeten gibi bir şey alıp çevirmek lazım onu, insan gücüyle olmuyor dedi. Tamam dedim. Küllükleri dağıtıyorum. Aa, kahvaltıyı fazla kaçırdım ben galiba. Aç gözlü gibi tahinli çöreği ben yedim. Tamam mı? Sonra e, sohbette daldık. Birazcık da şey yedim. E, balla tereyağı ekmekle yedim. Sıcacık ekmek getirmişti fırından. Şimdi de su içtim. O da midem şişince böyle ağırdı. Ya ben bu masa örtüsünü yeni değiştirdim. Gene dut düşmüş. Ay şu ağaçtan biraz uzak olun da çok cırcır böceği sesi var orada. Küllükleri gezdiriyorum, dağıtıyorum. Burada varmış. Masa temiz. Şeyi zaten şark köşesini açmıştım. Ay, bunun zamanı geçiyor galiba ya. Çiçekleri döküle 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 bu hale geldi. Bunlardan da iki dal götürecektim kayınvalideme, öyle kaldı.
Şu küllük dökelim bunu da. Kardeşciğim benim. Her akşam mutlaka rutin büyük çöpü döker. Çünkü sıcaklarda bekleyince kokuyor. Bu burada kalsın. Bunu zaten bizim beyler kullandığı için burada aynısını tekrar kullanabiliriz. Yenisini koymama gerek yok. Hmm, şey yaptım. Yatakları düzelttim, silkeledim. Yaprak gene düşmüş. Burada da gene bir cırcır böceği bizi buldu. Ay yo, midem çok ağrıdı benim. Niye öyle oldum? Çok kaçırdım çünkü biliyorum huyumu da o yüzden. Hadi gel bakalım, bunlar temiz. Fazla bir şeye gerek kalmadı. Birkaç masada vardı küllük. Ben dün gündüz suladım ya bahçeyi. Akşama kadar da kuruyunca kardeşim hiç sulanmadı zannetmiş. Anneme aslında söylemiştim hani ben bahçeyi suladım söylersin diye. O da söylememiş mi, unutmuşum, ne olmuş. Gece kardeşim gene on ikiye doğru bahçe sulamış. Sabah gelince fark ettim. Ha, çok sulamaktan bir şey olur mu? Olmaz. Tam tersi daha faydalı ama günde iki kere sulamayla o su açılıyor. Kaç ton su harcanıyor bu bahçeyi sulamak öyle basit değil. Ta şuraya kadar hortumu çekiyoruz. Hepsinin diplerine böyle otuz kırk saniye kadar bekletiyorum dolmasını. E, o da bir sürü su tüketimi. Yazık günah. Hem faturayı etkiler hem de yani hem cephe zarar hem su şeyine zarar. Su şeylerimizin bitmesi. Of, yani fazla su tüketimine gerek yok. Onu anlatmaya çalıştım da bir türlü anlatamadım. Kardeşim gece yerleri silmiş ama ben yine de şimdi böyle kahvaltı hazırladık, bastık ettik. Bir e, kovaya suyumu hazırlayayım. E, şey yapayım. Bir sileyim. Ondan sonra şurada da yaprak kırıntıları var. Buraları su dün tutmuştum. Yıkamıştım buraları. Bugün de şey yapacağım. E, süpüreceğim. Şuna bakın şuna. Şşt, küçük. Fırçayla süpürsem yeter.